Evren yirmi beş beş Esen yani yirmi beş deneyi John B. Calhoun tarafından bin dokuz yüz altmış sekiz yılında gerçekleştirildi ve bilim dünyasında büyük yankı uyandırdı. Calhoun, fareler üzerinde sosyal davranışları ve nüfus yoğunluğunun etkilerini incelemek amacıyla bu deneyi tasarladı. Deneyin temelinde sınırsız kaynaklara sahip bir ortamda nüfus artışının ve sosyal dinamiklerin nasıl değişeceği sorusu yatıyordu. Calhoun, modern toplumların karşılaşabileceği aşırı kalabalıklaşma ve sosyal bozulma gibi sorunları anlamak istiyordu. Bu nedenle Evren yirmi beş, yalnızca biyolojik değil, aynı zamanda toplumsal ve psikolojik sonuçlarıyla da dikkat çekti. Bilim dünyasının ilgisi, deneyin insan toplulukları için olası çıkarımlar sunmasından kaynaklanıyordu. Fareler için tasarlanan bu özel ortamda her şey onların ihtiyaçlarına göre düşünülmüştür. Sınırsız yiyecek ve temiz su kaynakları, farelerin hiçbir zaman açlık veya susuzluk çekmemesini sağlar. Hastalıklardan tamamen arındırılmış bu alan, sağlık açısından da ideal bir yaşam sunar. Dış tehditlerden uzak, güvenli bir ortamda fareler özgürce hareket edebilir. Bu kusursuz cennet, doğal yaşamın zorluklarından arındırılmış bir deneyim olarak dikkat çekmektedir. Deneyin başlangıcında fareler için oluşturulan ortam adeta bir ütopya olarak tanımlanıyor. Fareler bol yiyecek, temiz su ve güvenli barınaklara sahiplerdi. Bu ideal koşullar sayesinde nüfus hızla artmaya başladı. Her birey ihtiyaçlarını kolayca karşılayabiliyor ve sosyal ilişkilerde herhangi bir sıkıntı yaşanmıyordu. Ortamda stres faktörleri minimum seviyedeydi ve fareler refah içinde yaşıyorlardı. Bu aşamada deneyin ilerleyen safhalarında neler olacağı merak konusu haline gelmişti. Nüfus artışının etkileri ilk olarak sosyal davranışlarda ortaya çıkmaya başlar. Fareler arasında gözlenen çatışmalar ortamda artan stresin bir göstergesidir. Bireyler arasındaki ilişkilerde bozulmalar ve agresif tavırlar dikkat çeker. Özellikle kaynakların paylaşımı sırasında rekabetin arttığı gözlemlenir. Bu dönemde grup içi dinamikler ve sosyal hiyerarşilerde değişiklikler meydana gelir. Tüm bu davranışsal değişiklikler nüfus yoğunluğunun sosyal yapıyı nasıl etkilediğini anlamamıza yardımcı olur. Bu bölümde annelerin yavrularını terk etmeye başlamasıyla birlikte toplumsal bağlarda gözle görülür bir zayıflama yaşanıyor. Grup içindeki dayanışma azalırken bireyler arasındaki ilişkilerde kopukluklar ortaya çıkıyor. Bu değişim bireysel davranış bozukluklarının artmasına da neden oluyor. Özellikle yavruların bakımından sorumlu olan annelerin ilgisizliği genç bireylerin sosyal gelişimini olumsuz etkiliyor. Sonuç olarak topluluk içindeki uyum ve işbirliği giderek azalıyor. Fare toplumunda zamanla öne çıkan güzel olanlar grubu fiziksel olarak diğerlerinden daha sağlıklı ve bakımlı bireylerden oluşur.
Bu fareler genellikle sosyal etkileşimlerden uzak durmayı tercih eder ve kendi aralarında küçük gruplar halinde vakit geçirirler. Toplumun geri kalanından farklı olarak agresif davranışlardan kaçınır ve çoğunlukla pasif bir tutum sergilerler. Onların bu ayrışan davranışları toplumsal yapının değişiminde belirgin bir rol oynar. Diğer farelerle olan iletişimleri minimumda kalırken kendi gruplarındaki düzen ve temizlik dikkat çeker. Bu özellikler güzel olanları fare toplumunun geri kalanından ayıran başlıca unsurlardır. Deneyin ilerleyen aşamalarında farelerin davranışlarında belirgin değişiklikler gözlemlenir. Fareler zamanla yemeği bırakmaya başlar ve sosyal etkileşimleri azalır. Bu süreçte bireysel izolasyon giderek artar ve topluluk içindeki bağlar zayıflar. Sonuç olarak toplumsal düzen bozulur ve çöküş süreci hızlanır. Bu aşamada fareler arasındaki işbirliği ve iletişim neredeyse tamamen ortadan kalkar. Deney, sosyal yapıların kırılganlığını ve çevresel koşulların toplumsal dinamikler üzerindeki etkisini açıkça ortaya koyar. Evren yirmi beş tanesi Şimdi deneyinde başlangıçta sınırsız kaynaklara sahip olan fareler hızla çoğalmaya başladı. Ancak zamanla aşırı kalabalık, sosyal bozulmalara ve agresif davranışlara yol açtı. Fareler arasında şiddet, izolasyon ve bakım eksikliği arttı. Toplumun çöküşüyle birlikte yavru fareler yeterince ilgi görmedi ve yetişkinler arasında ölüm oranı hızla yükseldi. Sonunda tüm koloni toplu bir şekilde yok oldu. Bu deney aşırı nüfusun ve sosyal stresin canlılar üzerindeki yıkıcı etkilerini gözler önüne seriyor. Calhoun'un deneyinden elde ettiği bulgular, farelerin aşırı kalabalık ortamda sergilediği davranışların insan toplumları için bir uyarı niteliği taşıyabileceğini gösteriyor. Deneyde fareler, kaynakların bol olmasına rağmen sosyal bozulma ve davranışsal değişiklikler yaşamışlardır. Bu durum insanlarda da aşırı nüfus yoğunluğunun benzer sosyal sorunlara yol açabileceği fikrini gündeme getiriyor. Calhoun, özellikle bireyler arası ilişkilerde kopukluk, şiddet ve toplumsal çözülme gibi sonuçların modern şehir yaşamında gözlemlenebileceğini öne sürmüştür. Tartışmalar, deneyin insanlara doğrudan uygulanabilirliği konusunda farklı görüşler ortaya koysa da bulgular sosyal çevrenin bireyler üzerindeki etkisini anlamak açısından önemli bir referans noktası sunuyor. Evren yirmi beş deneyi modern şehir yaşamı ve sosyal medyayla dikkat çekici benzerlikler taşır. Yoğun nüfus, bireyler arasında fiziksel yakınlığı artırırken duygusal mesafeyi ve izolasyonu da beraberinde getiriyor.
İnsanlar kalabalıklar içinde yalnızlaşırken, sosyal medya ise bu yalnızlığı görünmez kılıyor. Toplumsal yabancılaşma, bireylerin kendilerine ait hissetmemelerine ve ilişkilerinin yüzeyselleşmesine yol açıyor. Bu süreçte bireysel bağlar zayıflıyor ve toplumsal dayanışma azalıyor. Evren yirmi beşin bulguları günümüz şehirlerinde ve dijital dünyada yaşanan sosyal sorunlara ışık tutuyor. Refah toplumları bireylere yüksek yaşam standartları ve güvenli bir çevre sunar. Ancak bazı sosyologlar ve psikologlar bu ortamların insan ilişkilerinde yabancılaşmaya yol açabileceğini savunur. İnsanlar temel ihtiyaçları karşılandığında anlam arayışında zorluk yaşayabilir ve toplumsal bağlar zayıflayabilir. Psikolojik açıdan aşırı konfor bireylerin motivasyonunu ve dayanıklılığını azaltabilir. Sosyolojik olarak ise toplumsal dayanışma ve ortak amaçlar yerine bireyselleşme ön plana çıkabilir. Bu analizler, refahın insan doğası üzerindeki karmaşık etkilerini gözler önüne seriyor. Evren yirmi beş deneyi popüler kültürde sıklıkla toplumsal çöküşün bir metaforu olarak kullanılmıştır. Özellikle sosyal medya ve çeşitli belgesellerde deneyin sonuçları modern şehir yaşamı ve insan davranışlarıyla ilişkilendirilir. İnsanların bu deneye olan ilgisi kalabalıklaşma, stres ve toplumsal yabancılaşma gibi günümüz sorunlarıyla bağlantılıdır. Deneyin fareler üzerindeki etkileri insan toplumlarında benzer durumların yaşanabileceği endişesini doğurmuştur. Bu nedenle Evren yirmi beş hem bilimsel hem de kültürel tartışmalarda sıkça gündeme gelir. Toplumların geleceğiyle ilgili sorulara ilham veren deney, bireylerin sosyal çevreleriyle olan ilişkilerini sorgulamalarına neden olmuştur. Bu bölümde gerçekleştirilen deneyin izleyiciler üzerindeki etkisi ön plana çıkıyor. Deneyin sonuçları birçok kişide acaba biz de böyle mi olacağız sorusunu uyandırıyor. Bu sorgulama deneyin sadece bilimsel değil, aynı zamanda toplumsal bir mesaj taşıdığını gösteriyor. Korkutucu etkisiyle dikkat çeken deney, bireylerin ve toplumun geleceği hakkında endişe duymasına neden oluyor. İzleyiciler kendi davranışlarını ve toplumsal yapıyı sorgulamaya başlıyor. Evren yirmi beş deneyi aşırı kalabalıklaşmanın ve kaynakların dengesiz dağılımının sosyal davranışlar üzerindeki etkilerini gözler önüne seriyor. Bu deneyden çıkarılacak en önemli ders, sürdürülebilir yaşam alanlarının ve sağlıklı toplumsal ilişkilerin ne kadar kritik olduğudur. İnsanlık olarak geçmişte yapılan hatalardan ders alıp daha bilinçli ve dengeli bir gelecek inşa etme fırsatına sahibiz. Teknoloji ve bilim sayesinde kaynaklarımızı daha verimli kullanabilir ve toplumsal dayanışmayı güçlendirebiliriz. Evren yirmi beşin uyarıcı sonuçları umut dolu bir gelecek için bize yol gösteriyor. Önemli olan bu dersleri görmezden gelmemek ve birlikte daha iyi bir dünya yaratmak için çaba göstermektir.